Arkadaşlar sizlere adadex Coin ile ilgili çok güzel haberlerim var. Adadex Interfi tarafından onaylandı. Ne dedim sizlere geçenki videoda? CoinMarketCap'te Certik sertifikalı olarak listelenecek dedim. Aynı zamanda Interfi tarafından onaylanacak dedim ve yavaş yavaş bu token onaylanmaya başladı. Bu ne demektir? Adadex her platformda onaylanarak daha fazla güven kazanacak demektir. Yani onaylanmış bir kripto para olarak yoluna devam edecek. Biliyorsunuz aynı zamanda Shibarium için başvuruda bulunduğunu söylemiştim sizlere. yüzde doksan dokuz ihtimalle Shibarium tarafından da onaylandı. Aslında onaylandı da bize söylemiyorlar. Hani birden fiyat tavan yapmasın diye söylemiyorlar sevgili dostlarım. Ama bakın, ön satışa katılmadıysanız pişman olabilirsiniz. Çünkü çok sağlam kaynaklardan bilgi elde ediyorum. Adadex token nasıl ön satışa katılınır? Arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına şu videoyu bırakacağım. Bakın şu linki bırakacağım. Bu videoyu izleyerek nasıl ön satışa katılırsınız? Bu videoda sizlere ön satışa nasıl katılacağınızı göstermeyeceğim. Sadece adadex token'in yavaş yavaş artık her parkurda onay sertifikası aldığını söylemek istiyorum. Aynı zamanda ise Türkiye Telegram grubunun da linkini arkadaşlar, bir de şöyle bir yorum alıyorum. Telegram'a giriyorum ama yorum yapamıyorum diyorsunuz. Arkadaşlar sohbet grubu değil. Buradan teknik bilgi alabileceğiniz bir gruptur. Ama ileride Telegram grubu, Discord grubu, diğer sosyal medya mecralarında da gruplar oluşturulup adadex token'in topluluğu oluşturulacak. Yani adadex öyle bildiğiniz basit bir kripto para birimi değil. Gerçekten çok büyük oynuyor. Zaten büyük oynamasının sebebi yapay zeka olması. Ne diyorum sizlere arkadaşlar, yapay zeka kripto para projeleri her zaman için tutmuştur. Bunun başka alternatifi yok. Bakın Interfi tarafından onaylandı. Önümüzdeki haftalarda CoinMarketCap'te Certik sertifikalı olarak, hemen CoinMarketCap açalım. Şu anda tabii ki listelenmedi ama önümüzdeki haftalarda Certik sertifikalı olarak listelenecek. Bu şansı kaçırmayın sevgili dostlarım. Adadex nereden ve nasıl alınır? Bakın şu videoyu hem kartlar bölümüne hem yorumlar bölümüne hem de açıklamalar bölümüne bırakacağım. Bu videoyu izleyerek nasıl ön satışa katılırsınız arkadaşlar, bu şans kaçmaz. Önümüzdeki haftalarda M E X C borsası Adadex'in listeleyeceğiyle ilgili bir haber paylaşabilir. Bakın böyle güncel bilgileri elde ettikçe sizleri bilgilendiriyorum. Ön satışa katılıp çok iyi kar elde etmek istiyorum diyorsanız önce MetaMask, tabi ön satıştayken MetaMask ve Trust Wallet cüzdanınıza almanız gerekiyor. Bu bilgileri de sizlere aktarmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlarınız olsun. Adadex ile ilgili sizlere önümüzdeki günlerde çok daha güzel haberler vereceğim.